Biz eşim ile şimdi geri istikamet Essen'e yola çıktık ve ben tabii ki dönerime kavuştum. Döner döner bu döner. N R W'dekiler bu döner. Bu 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 bu. Ama vallahi bak arkadaşlar. Gelin sorun. Saarland'dakiler der ki bu döner derler. Sizin döner yemiyorsunuz. Was sagst du dazu? Döner yemediğini nasıl bir duygu? Döner yemiyorsun.
Doch, Döner.
Nein. Bunu yiyecek birazdan.
Dün de yedim. War nicht so krass.
<laughs> Doch. Evet, şimdi yanıma bir litrelik döner sosu aldım. Sonra ayrı iki tane plastik daha aldım. I love you döner. Merhaba arkadaşlar. Evet, bir saat yolculuk arasından sonra eski üniversiteme geldim. Ee, böyle bir gezelim dedik. Kahve varsa kahve içelim dedik. Eski üniversiteye gelmenin duygusunu alalım.
Hiçbir şey hissetmiyorum daha.
Yalan söyleme. Burada benimle tanıştın. Nasıl bir duygu?
O güne lanet olsun ha.
Hüsran. <laughs> Şurada arkadaşlar, şu ileride oturmuştuk. Hatta arkadaşlarla orada tanışmıştık zaten. Hatırlarsan bana orada ekmek vermemiştin. Arkadaşlar benim cebimde tek yirmi altmış sent mi ne vardı. Bu da gitmiş kendine ekmek almış. Canım bir çektiydi.
Ama sordum ondan önce.
Ya o da ayıp olmasın diye. Ben de git bana da al mı diyeyim?
Diyebilirsin.
Yok. Ya açık. Oh my god. Arkadaşlar üniversite açık, ağlayabilirim. Oh my god. Üniversitemize girdik. Arkadaşlar arabada cüzdanımı unutmuşum. Bir kahve alacaktım. Eşim de unutmuş. O yüzden şimdi arabaya gidiyorum ve üniversitenizin değerini bilin. Gerçekten çok özledim ben eski üniversitemi. Diğer üniversiteyi daha doğru düzgün gitmedim bile, hep online olduğundan. Buraya hep ders çalışmaya geliyordum. Çok seviyordum ben bu üniversiteyi ya. Gerçekten Trier Uni, me, I love you. Arkadaşlar şuraya hep bisikletimi koyar. Sonra şu kapıdan girer. Bütün gün dersimi çalışır ve başarırdım. Seve seve. Şu ileride hep dersimi çalışırdım şu masada. Gerçekten.
Ya. Veya şey için matematik burada değil, başka bir binada olurdu. Veya burada şey olurdu. Ee, eğitim, Bildungswissenschaften Türkçesi herhalde eğitim bilim. Öyle bir şey işte. Eğer öğretmenlik okuyorsan mecbursun yapmaya yani. Şöyle bir üniversitemiz vardı. Şu amfiler onlar. O amfilerde ders görürdük. Burası da böyle toplanma alanı gibi arkadaşlar. Burada toplanılırdı. Ya ya eşim hep beni şurada beklerdi. Veya şurası bak kütüphane. Kütüphaneye giderdik ders çalışmaya.
Kaç kere gittik?
Birkaç kere.
En fazla üç, iki üç kere.
Ya sen hiç gitmedin. Ya sen hiç gitmedin. Burası menza arkadaşlar. Yani yemek yiyebileceğim veya e, bu üniversitenin en büyük amfisi burada. Burada genellikle hukuk okuyanlar veya işletme okuyanların amfisi oluyor. Tabii ki veya sınav yazarken. Bayağı büyük olduğu için. Güzel kahvem de oluyor arkadaşlar. Her gün içerdim, her gün. Bu kahve başka ya. Benim en sevdiğim kafe oley. Bir sürü çikolatalı.
Şekerli.
Evet, bir sürü şekerli.
Bir sürü mü? Çok şekerli.
Bir sürü. Arkadaşlar özlemişim. Ay döküyordum.
Quick down.
Sizi işte ilk gördüğüm günü Gökhan ve beni size canlandırayım hatta. Burada, tam burada arkadaşlar. Böyle gidiyordum. Şurada onlar toplanmış. Türkçe konuşuyorlar. Tam ben geçtim. Türkçe duydum. Türk. Böyle döndüm. Bakıyorum. Gökhan Gil orada. Dedim kız var yanına gideyim böyle. Evet şöyle böyle de konuşuyorduk burada. Gökhan Bey de hiç gitmiyor. <laughs> Hatırlıyor musun?
Hoş.
<laughs> Dur burada. Arkadaşlar tam da burada oturuyorum ben. Gökhan Bey de arkadaşıyla geldi. Ekmek almış kendine. Hiç bizi düşünen yok.
Hı hı.
Şu kızlar karnı aç mı diyen yok.
Sordum.
Ya sormak başka, getirmek başka. Ver bakayım.
Hı
Evet şimdi kahvemizi içelim burada. Tazelemiş olduk. Değil mi?
hı. Kommst du nicht dumm vor?
Hı?
Kommst du nicht dumm vor?
Nein. Arkadaşlar burası bizim üniversite tanışmamızdı. Size tanışmamızı anlattık ama güzel bir oturum, oturup da çektiğimiz video olacak. Şimdi biz bir üniversitenin keyfini çıkaralım. Özledim dediğim gibi. Keşke şu an burada derslerim olsa çalışsam yani. O derece özledim. Kahvemi içeyim. Evet, eski unime elveda deme zamanı. Gezdik, kahvemizi de içtik. Hoşça kal unim. Eski unim. Çok güzeldi. Eşim de şu an çekiyor. Çünkü onun da eski üniversitesi.
Gökhan, beni şurada çeker misin? Kenara durduk. İlla iki dakika dur dedim ben. <laughs> Şöyle yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor.
Hadi geçelim içeri.
Hemen geçelim araba ıslanmadan. Şöyle etrafı göstereyim.
Ee, telefon.
Arkadaşlar şimdi eve giriş girmekte bulunuyorum. Şimdi size güzel bir zeytin e, reklamını göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten annem de yedim ve inanamazsınız, portakallı zeytin hiç yediniz mi? Ben yedim. Ama bu sefer limonlusunu aldım. Bir dahaki inşallah portakallısını. Bu siyah bir zeytin. Doğal Ege'den yani. Şöyle alayım bunu, bayağı güzel. Tadını beğendim. Sonra şurada kokteyl zeytin var. Böyle kalın kalın arkadaşlar. Ege köylüsünden. Daha sonra şurada e, çizik zeytin. Gördüğünüz üzere. Herhalde bunlar çekirdeksiz oluyor. Şu çekirdeksiz, çekirdekli diğerleri. Daha sonra bu kırma zeytin. Aynen. Daha sonra gerçekten arkadaşlar öyle doğal, öyle güzel ki ve en güzeli limon dolgulu. İçinde limon parçaları var. Yani ekşiğin ekşisi arkadaşlar, düşünün yani. E, salamura yatılmış. Daha sonra Ege köylüsünden hakiki zeytinyağı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Üstü arkadaşlar böyle. Instagram adresini de aşağıya yazacağım. Temin edebilirsiniz eğer Almanya'da böyle hakiki Ege zeytinyağı. Evet, şimdi döner yiyebilirim arkadaşlar. Gerçekten, e, gerçekten N R V'ye hiçbir zaman taş atmıyorum ama bu bizim Saarland'ın döneri bir başka. Ama arkadaşlar, yeni bir günden merhabalar. Yeni bir güne paketle başlayalım. Cekete bayıldım. Görüyor musunuz beyaz? Böyle gömlek ceket gibi arkadaşlar, upuzun. Giyince gösteririm zaten. Bu da diğer gömlek. Şöyle. Bunu bir deneyeceğim. Pek e, içime sinmedi aslında. Belki giyince siner. Şöyle göstereyim aldıklarımı. Günaydın arkadaşlar. Bugün de <clears throat> şimdi ekmekler daha fırında. Onlar kızarıyor. Böyle güzel bir kahvaltı hazırlayayım dedim. Çok da yemiyoruz arkadaşlar. Bu arada bunlar Ege Köylü'den. Instagram ismini aşağı yazacağım. Bu kırma zeytin. Bu da limon dolgulu zeytin. Arkadaşlar fevkalade gerçekten hiç böyle güzel zeytin yemediydim. Soframızda bu. Minimal. Dediğim gibi fazla biz yemiyoruz. Zaten eşim bunu yiyor. Ben de zaten çay, zeytin falan derken fazla karnım aç değil. Evet, çayımız da burada. Earl Grey.
Evet arkadaşlar, ben hazırlandım şimdi. Paketim vardı. Daniel Wellington'u almaya gideceğim. Şöyle salaş bir outfit yaptım bugün. Evet, söyleyeyim, her şey Zara'dan. Şu gömlek hariç, içindeki Vero Moda hepsi Zara. Evet, şimdi arabaya geldim ve hemen hızlıca gideyim çünkü Daniel Wellington almaya gitmem lazım. Paket göndermiş, size de gösteririm zaten aldığımda. Ben geldim fakat arabadan nasıl ineceğim çünkü daha iki dakika yürümem lazım. Koşmam lazım yani. Hadi ben koşayım o zaman. Baya yağmurlu. Islanmak istemiyorum. Sizin için bir saniye, benim için için benim için ise beş dakikada geldim arkadaşlar. Şuraya koyayım, göstereyim. Şöyle koyayım size. Evet. Şimdi aldığım Daniel Wellington'u göstereyim. Şöyle açtım. Ve bir tane saat çıkıyor. Yeni çıktı artık arkadaşlar bunlar. Şöyle göstereyim size. Çok güzel, mini. Bakın göstereyim. Şöyle. Dört köşe yeni çıktı bu saatler. Daniel Wellington arkadaşlar. Böyle mini. Belki bilirsiniz, bunlar çok moda şimdi. Şöyle. Gerçekten fevkalade. Çok zarif. Şöyle göstereyim. Wow. Aşık oldum. Evet. Daniel Wellington'da Tugba Kar kodum ile yüzde on beş indirim sağlayabilirsiniz. Kodumu da şuraya aşağı yazacağım. Şöyle size göstereyim. Ben eve geldim arkadaşlar. Güzel alışveriş yaptım. Ee, sağlıklı şeyler aldım. Size göstereyim isterseniz. Şöyle. Nektarin, böğürtlen, çilek, e, mavi böğürtlen, yulaf, bu kayısı kurusu, hurma kurusu. Arkadaşlar şimdi biz eşim ile güzel bir dokümentasyon izleyeceğiz. Böyle karantinada dışarıda hayvanlar ne yaptı, dünya ne oldu. Şöyle artık bundan sonra sağlıklı besleniyoruz bu arada arkadaşlar. Olduğu kadar. Şimdi güzel bir meyve yiyelim. Günaydın. Evet, sağlıklı beslenme günüme hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bir yulaflı, meyveli, kuru yemişli bir yulaf. Yanında e, bu arada bunu yulafı e, badem sütüyle yaptım. Bu kahvem badem sütümle. Böyle bakalım kahvaltım.